Abi arabayı biz toplamıyoruz. Arabayı ustalar topluyor. Biz parasını veriyoruz.
Aynen.
Anladın mı?
Aynen. Otomatik araba kendi bildiğini okur.
Bazı artistik yapıyor, böyle bırakıyor. Evet arkadaşlar. Vabis topline'ı topladık. Sırada Highline'ımız var. Bakalım Vabis'i nasıl toplamışız, ne yapmışız, fiyatı falan nedir? Bunları tek tek videoda izleyeceksiniz. Ayakkabılarımıza kusura bakmayın. Dayım arabanın içine arabayı ayakkabıyla binmiyor. Araba benim değil mi diyor. Senin ama diyor ayakkabınla binme diyor. Bu araba emanet. Alacak adama hayırlı olsun. Doğru mu? Saygısızlık yapmayalım. Kendi arabama ayakkabısız biniyorum ama bu araba ayakkabıyla biniyorum ama bu arabaya ayakkabısız bindik. O yüzden çoraplarım da araba şeyin renginde ama üstümün başımın renginde. Görüyor musun? Kapısındır lan.
Bayağı.
Beni ustalar istemiyor mahsus biliyor musun? Gelmesin o dermiş.
Kim dermiş onu?
Şenolgil aksesuarcı. Niye? Para harcatmıyor arabaya diyor. Ben olsam yaptırmazdım bu kadar şey.
Abi biz de böyle.
Ya.
Alan böyle dua etsin arkamızdan.
Küpesi müpesi.
Küpesi de güzel.
<laughs> Turuncuyu özel istedik arkadaşlar. Biliyorsunuz bizim rengimiz turuncu. Arabayı normalde turuncu yapacaktık. İlginç bir turuncu ama olmaz dedi. Şimdi dayıcığım.
E canım benim.
Çevireyim. Gel kendin gez. Ben zaten biliyorum arabanın içini.
Gez.
Bir sürü para saydık anasını. Göster. Aha aksesuar.
Göster.
Ama o Şenol'a soracağım. Mehmet gelmesin.
O sen işini hallettin mi? Öbür arabanın işini hallettin mi? Şu kaçan havadaki şeyi. Erkek hallettin.
Hallettim. Benim işimi yapmayacak adam 5 dakikada verginin levhasını iptal etti. Arkadaşlar bundan sonra Highline toplayacağız. Bilginiz olsun. Bu araba 1.300.000'de arkadaşlar. Bizim arabalarımızda neyse odur bizde. Şudur, budur falan filan. Ne yapıyorsun lan? Yağ bakımları yapıldı. Aslanlar oturduğunda arabanın içine elimizden geldiği kadar, bütçemize uyduğu kadar yaptırdık. Sade olsun dedik. Çok cafcafa gerek yok. Alan arkadaş kendi zevkine göre yaptırır dedik arabayı. Durum bu. Araba 420, yüksek kabin. Lastikleri yeni dayıcım. Lastik, mastik, vırrık, cırrık hiçbir şeyle uğraşmayacaksınız. Arabayı alıp işinize, gücünüze bakacaksınız. Tabii ki bunlar senin eserin koçum. Benim değil. Makine iş yapar, el övünür demişler. Biliyor musunuz arkadaşlar? Makine iş yapar, el övünür.
Biz de gizli saklıyor her şey. Yağ kaçağına da bakarsın, borusuna da bakarsın. Deposu da her şey meydanda. Yağlayıp, süsleyip, püsleyip de ondan sonra.
Hava yağmurlu ya, biraz kirlendi araba.
Ya önemli değil. Kim yıkatacak? Şimdi yıkamaya 200 lira param vereyim dayı ya.
200 lira evet.
Ama bir kafa yıkama 200 lira para istiyorlar dayı. Ondan sonra yağmur ya gitti 200 lira. İhtiyacı olana veririm. Ondan daha hayırlı. Araba yazın yıkanır, baharın yıkanır.
Hissiyatında olacak araba. Otomatik araba kendi bildiğini okur. Ama manuel olduğu zaman kendi keyfine göre 3'e sok, 5'e sok, 6'ya sok. Yere gitti mi 4'e git.
Çıkart geriye sok. <laughs>
Yani o şoför kendi isteyecek onu.
Değil mi?
Tabii canım Allah.
O otomatik araba benim hoşuma gitti.
Rampa yukarı çıkıyor, gaza basıyor, basıyor. Ho ho ho. Ne gerek var? Al 3'e. Al ensenin keyfine şöyle.
O zaman şoförün ne esprisi kaldı?
Oo. Yak kahvenin yanına.
Doğru mu?
Yavaş yavaş.
Kamyonculuk biraz vites işi.
Kamyonculuk yani bu. Ya otomatikle biz bayan mı? Bayanlar otomatik araba sürür.
Evet.
Ben manuel arabayı hepsini çok seviyorum.
Bizim araba yarı otomatik, yarı bayan mıyız biz? <laughs> Benim araba yarı otomatiktir. Nasıl olacak?
Ama sen manuel de kullanabiliyorsun.
Tabii canım, biz istediğimiz zaman çift vitese elimize alıp takabiliyoruz.
Yani. Aynen.
Ya diyorum ki sana arkadaş, bunun basamağına arabanın şey konulmuyor ki bu abisin ya. Bot düşerse ne olacak benim?
Ay ikisini aynı yere koy.
İkisini aynı yere koyamazsın.
Yok attan düşer, attan düşer.
Ya ne yapacağız ya?
Ayakkabının ikisini aynı yere koy.
İkisini aynı yere girmez ki bot ya.
Girer ya, girer.
Allah Allah.
İkisini aynı yere koy canımın içi. Hah, tamam.
Yere koysak. <laughs>
Ver ayakkabı yer şuraya üste koyalım.
Bana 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 bana.
Hah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Havayı doldur canım içi.
Mantıklı.
Mantıklı değil mi? Evet, seneler sonra Mehmet yeğenime Scania'yı sürdürüyorum.
Evet, Scania ben Gürsoylar'da sürdüm dayımgilde bir.
Evet. Evet, aynı o sarı arabayı değil mi? O da sarıydı. O da sarıydı.
<laughs> O da sana bir de beyaz yüksekleri vardı.
O da sarıydı.
500'lük mü? Kaçtı o hele?
Murat arabayı aldı 2007'de. Gittim bir de ho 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 dedi. La oğlum dedi, Scania alsana dedi. Kapat lan gidiyorum dedim. Gittim. Onun 2008'ini aldım. Aynı G İsveçli o. Alçak kabindi. Pişman oldum alçak kabin aldığıma. Ondan sonra Bursa'da bir araba denk geldi. R500. 2007 model ama araba afet. Aldım o arabayı. Neyse. Daha Türkiye'de yok o arabadan. 4 tane falandı. V8 500. Mehmet kaç ton atıyordun biliyor musun arabaya?
Kaç ton?
Yetiyor mu bu? Kardeş bunun yerde yüksekliği 2.50 falan herhalde ya. 2.30 falan. Ha değdi mi?
90 ton. <laughs>
Kaç ton atıyordun biliyor musun Mehmet o arabaya? Başı 5.
Allah Allah, sonu <laughs> 9.
Aa, başı sonra. <laughs>
Dayıcığım.
Evet.
Arabada ekran var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bildiğiniz arabalar. Tabii benim gözüm her zaman ne dedi? Mandadır dayı.
Özellikle Mehmetciğim sana bir tane man alacağım.
Evet.
Özellikle o manı toplayacağız.
Siyah toplayalım dayı.
Siyah yapalım.
Siyah manos.
Aynen.
510.
Aynen. Onlar
Aslanlara da söyleyelim nikelajlarını özel. Kimsede olmayan nikelaj yapsın.
şey yok Mehmet. Şimdi yeni arabaların parçaları henüz gelmedi. Bu pandemiden dolayı fabrikalar bunun yeni araba parçaları gelmedi.
Evet.
Yeni araba parçaları gelse alacağız. Ama biz şey alalım şimdi.
Alacağız inşallah.
O TGS 440'lardan. Ama onların kabinleri biraz alçak. Biraz yüksek kabin alalım.
Ya onlar da çok para baba.
Çok var.
Toplarken için içinden çıkabileceğim mi?
Yapacağız.
Çıkamayacaksın mı abi? Bir şey elde emeği gibi civata.
Yapacağız.
Şu düğme var ya, şu düğmenin orijinali 300-400 lira.
Zaten buna orijinal takmasan kabul etmiyor.
400 lira abi, düşünsene.
Ha?
Arabada 10 tane düğme olmasa pert.
Kabul etmiyor. Şu koltuğa baksana, şu koltuğa bir koltuğa.
<laughs>
Görüyor musun? Bak deri koltuğa. Görüyorsun değil mi?
Bak kafa sallıyor.
Ha?
O kafa sallamıyor.
Ha?
Kamerayı sallıyor.
Ya.
Arkadaşlar biliyorsunuz artık Scania ve MAN ortak. Beraberler. Yabancılık çekmeyeceğimizi düşünüyorum bundan sonraki yeni arabalarda.
Kesinlikle.
Geriye de ağrım da yanlışlıkla da.
Yok o kadar da değil.
Kornası nerede bunda lan?
Ortasına basmadım. Ha.
<laughs> Ben bilmiyorum. Abi biz topluyorsun, korna nerede bilmiyor ya. Abi arabayı biz toplamıyoruz. Arabayı ustalar topluyor. Biz parasını veriyoruz, anladın mı?
Aynen. Aynen.
Adam diyor ki ben vabis topladım. Aynen. Jandarma var. Plakada Çaykaralı yazıyor.
Evet, arabacımız çekme belgeli olduğu için trafiğe çıkartmadık şu anda.
Direkt öperler dayı.
Aynen öperler bizi.
Ben kaçla gidiyorum dayı?
Sen şu anda birdesin.
Yok canım, o kadar mı ya?
Evet. Bir ikileyebilirsin kardeşim. Manuel ya. Gördün mü?
Şimdi öğrendim araba.
He.
Evet.
Mandal yukarı kaldırıyorsun, böyle fış yapıyorsun ya, aynı yere geri bire geçiyor.
Bizim arabalar gibi.
Aynen. Aynen. Bunda 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Mehmet abi arabayı süremiyor dayı la.
Ya Mehmet sen çekirdekten yetiştin oğlum, elimizde büyüdün. Elimizde öğrendin sen bu şoförlüğü.
Baba ben kıyamıyorum. Ben kıysam kıyamadığım için.
Ya.
Kıyamadığım için dayıcım. En kötü şoför benim dayı.
Yo, en iyi şoför sensin. Niye? Bir adam arabasına kıyamıyorsa bitti.
Kıyamıyorum dayı ya.
O adamın arabası da temiz olur, kendi de temiz olur.
Şu parası olmayıp da arabasını yaptıramayan kamyoncular var biliyor musun? Ne yapıyorsun oğlum sen, can çekişiyorsun.
Onlara acıyorum. Onlara acıyorum işte.
Duruyor, ben anlamadım.
Şu arkaya iki kere basarsan sıfırlar. Osman abi de var ya, yolun ortasında pazarlık ediyor. Alıp götüreceğim şimdi ya.
Muratçığıma dedim geçen. Gel dedim sana bir scania vereyim.
Evet.
O dedi ya şuna parayı ver. Lan oğlum al şu arabayı keyfine bak.
Abi Vabis arabası güzel ya.
Yani şu arabanın arkasına sarı bir dorsa alacak alan adam.
Tok tok. Ya gri gri gri.
Tenteli gri ya da gri. Bak o zaman var ya araba ne harika olur. Tadından yenmez tadından.
Aslında bunun el freni şöyle çekilmeli değil mi? Böyle bırakılmamalı. Yavaşça çekerken de yukarı kaldırıp böyle oturtturmak lazım.
Yavaşça tabii. Nazikçe. Nazikçe. Tabii.
Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Bunu böyle gösteriyorum.
Söz.
Bazı artistik yapıyor, böyle bırakıyor. Lastiklerini, contalarını, bilmem nelerini, tırnaklarını kırıyor. Allah korusun. O tırnağın birini kırdığı zaman ne olur? El freni çektim zannedersin. Araba tırnaktan atar, şuradan şöyle atar. Araban yürür, Allah korusun altındayken başına iş gelir arkadaşlar. Bu işte çok önemli. Bir daha göstereyim arkadaşlar. Böyle bırakılır el freni. Böyle de çekilir. Emin olmanız gerekiyor. Anladınız mı arkadaşlar? Bu konular çok önemli. Kaçtı diyelim. Kaçtı araba. Nereye çıkacak? Ya kargonun üstüne çıkacak ya şuradan rampadan atlayacak. Allah korusun.
İnsan yoksa karşıda bir de.
Dikkat edeceğim. Bu el freni mevzusu çok önemli arkadaşlar. Bizim arabalarda burada olduğu için ben her zaman korkardım biliyor musun? Hani yolda giderken böyle bir şey ararken elimde yerde o el freni çekiyorum yanlışlıkla diye elim hep böyle kontrolde olurdu.
Elinde.
Bir de damperin düğmeleri olur bizim burada. Sen eski dampercisin biliyorum, hala dampercisin de.
Evet. Evet. Aynen.
Burada düğme açık mı kapalı mı diye ruh hastası olduydum böyle.
Benim bir şoför var.
Yolda damperi açılan adama, dur dayıcım anlatacağım. Yolda damperi açılan adamın anlamamasını hala anlamam. Ya abi yolda gidiyorsun. Damper arkana takılı. Damper ayağa kalksa aynan aydınlanır.
Aynen.
Karanlığın, şuranın karanlığı birden aydınlık. Adam hiç aynadan bakmıyor mu bu kalkarken ya?
Haberi yok ki açıyor teybi sesini sonuna kadar.
Oh sonra.
Kahveyi de yanına alıyor hiç unutuyor. Hadi ya Mevlam çayıra, Mevlam gayrı hesabı. Küt arkadan ses geliyor.
Abi damperinizi her zaman yoklayın. Bu debriyaj'a basma mevzusundan sonra açık bırakıyor adam. İndirdiğini zannediyor. Yürürken kalkıyor. Bir şoför önünden çok neresine bakacak dayı?
Aynaya.
Ve arkasına bakacak dayı.
Gözü aynada arkada arkaya. Bir şoförü.
Sağ ön köşe. Bakın gördüğünüz gibi taksi şoförlerine de söylüyorum burada. Kör noktayı görüyor musunuz? Bak. Taksi olsa şurada göremez insan. Göremezsin ya Allah Allah. Sen de tırın üstüne bin. Sağ tarafına sokulan adama kızarsın.
Kızarsın.
Onun için biraz empati yapalım.
Tabii.
Kamyoncularla ilgili arkadaşlar. Taksi sürenler taksi sürüyor. Biz de taksi sürüyoruz. Taksinin kültürünü biliyoruz ama böyle taksi süren insanların çoğu kamyon sürmediği için bu psikolojiyi bilmiyor.
Aynen.
Düşün acelen var. Telefon oradan çalıyor. Fabrikaya yetişeceksin. Karnın acıkmış, şekerin çıkmış, iftar saati gelmiş, sahura geç kaldın. Sağ tarafta sağın dibine sokulan adamın psikolojisini ben ne bileyim.
Doğru mu?
Aynen.
Biraz kamyoncu, motosikletler, kamyonlar, ambulanslar. Ben dolmuşa bile yol veriyorum abi. Niye?
Mecbur.
Şimdi ben geçersem 28 tane yolcu beni bekleyecek.
Evet.
Ben durursam, dolmuşa yol verirsem 28 kişi evine huzurlu ulaşacak.
Aynen öyle.
Biraz erkek halk otobüsü, dolmuş, otobüs böyle şeylere yol verelim. Hususi gezmeye giden adam 10 dakika sonra gitse de olur.
Evet.
Otele 11'de girme de 11.30'da gir. Ne var? Doğru mu?
Geç gelsin desinler.
Ne oluyor? Telefon açıldı kendi kendine.
Cebinde diye düğme var.
Asistan özelliğiymiş. <laughs> Motorcuya bak nereye giriyor? Lan! Lan! Ne yapıyorsun?
Evet, ayakkabının teki düşebilir.
Abim düşerse alırız bir de.
<laughs>
Tam karşımdan al.
Nereye gidiyoruz?
O taraf.
İşe gideceğim ben.
Hayır.
<laughs> Videomu çekeyim, işe mi gideyim, eve pazar mı yapayım, doğalgazla mı uğraşayım, bankalarla mı uğraşayım?
Şimdi Sen işindir.
Usta oradan arıyor para lazım diyor. Öbürü aksesuarcı oradan arıyor para lazım diyor. Canımdan bezdim ya. Valla nereye? Koca hurdacılara sığamadım dayı. Davul, davul, davul.